Çok kötü olacağım. Bırak Recep Üsteğmen görse yandık.
Kankacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim neydi?
Polat.
Acaba bakalım Polat'a ne geliyor? A'da.
Hep köfte olmaz, biraz da peynir zeytin yiyelim arkadaşlar. Fena mı ada?
Yok, fena değil.
Babam görse bu videoları evlatlıktan reddedecek beni. <laughs> Kalk git buradan.
Memleket nere?
Çanakkale. Birader.
Eyvah. <laughs>
Eyvah. Ben acı yiyeceğim acı. Acı yiyeceğim acı.
O kadar ısıttım, hayır.
Acıyım acı.
Yok yok, gel gel. Aç.
Acıyım acı.
Aç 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 aç.
Birader çok kötü olacağım. Bırak Recep Üsteğmen görse yandık. Kanki çok fena olacağım şimdi. Agam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer!
Ömer yetim kalasan. Ömer.
Oğlum ne yaptın be abi? Abi yaktın bizi abi. Abi çok acıyor bak, yakarsın bizi. Ömer yetim kalasan. Ay! Ay! Fatih Üsteğmen görsün bizi, yandık.
Kanka. Polat bayağı çıktı şu an.
Abi ben onları alabilir miyim? Çeyizime koyacağım.